Evet arkadaşlar, seri uzun demiştik. Bayağı uzun soluklu bir seri. Biz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz son gelen bilançoları yorumluyoruz. Bilançoların ilk çeyrekleri bitene kadar hepsini anlatacağım. Ya da bayağı büyük çoğunluğunu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar kusura bakmayın, oruçluyuz. Biraz dilimiz damağımıza şey oldu ve kafa gitti yani. O kadar çok video çektik ki. Evet, Derlüks Yatırım Holding net dönem 2 milyon kar elde etmiş. Satış 68 milyon ama karı çok çok düşük. Dönem varlıkları 96 milyon. Bu niye öncesi yok? İlginç. Duran varlıkları net borcu yok gibi görünüyor. Eksi yazmış. Enteresan. Öz kaynakları 67 milyon diyor. Fena değil. Ama gerisinin olmaması enteresan. Acaba zarardan yeni mi kote alındı? Kaldıraç böyle, cari böyle, öz sermaye çok düşük, çok düşük. Evet. Belki de kottan atıldı, yeni geri alındı. Enteresan. Sonra gelelim Fade Gıda'ya. Fade'de yeni halka arz edilmiş şirketlerden biri. Fena değil. 11 milyon net dönem karı elde etmiş. Satışları 17 milyon, güzel. Kar marjı epey yüksek. Dönem varlıkları 76'dan 94'e çıkmış. Duran 198'e çıkmış. Finansal borçlar çok düşük, süper. Net borç az. Öz kaynakları da 225 milyon. Vallahi güzel. Ya bazen böyle halka arz edilip çok güzel giden şirketler oluyor. Mesela neydi? Dinamik Isı, Esenboğa, Naten falan, bunlar çok çok güzel gittiler. Kontrolmatik özellikle acayip ekmek yedirdi. Art yazılım acayip ekmek. 5 liradan başlayan art yazılım 50 oldu. 6-7 liradan başlayan kontrolmatik 100 lira oldu. Öyle güzel gidiyor ki işleri. Özbekistan'da çevrim içi santraller yapıyorlar falan, şaşarsın. Keşke her halka arz böyle olsa. Evet, çeyreklik çok canımız yandı bunlar. Çeyreklik satışlar artıyor. FAVÖK düşüyor. İlginçtir. Çeyreklik net kar düşüyor. Öz sermaye karlılığı çok güzel bir yerlere gelmiş ama birazcık düşmüş. Kaldıraç oranı. Cari oran çok iyi. Borcu yok denecek kadar az. Kar marjı %64 gayet iyi. FAVÖK marjı düşmüş ama iyi. Brüt kar marj piyasa defteri 5, FK'sı artık olağanüstü bir yere varmış. Güzel. Fena değil. Deva Holding biliyorsunuz Türkiye'nin önemli ilaç şirketi. 161'den 223 milyon çıktı net dönem karı. Satışları 545 milyon yarı yarıya. Dönem varlıkları artıyor. Duran varlıkları artıyor. Finansal borçları biraz yüksek ama sıkıntı değil. İşletme sermayesi artıda. Öz kaynakları 1.8 milyona çıkmış. Bakın satışları 3 çeyrektir artıyor. FAVÖK 2 çeyrektir iyi. Net karı arttırmış. 2 çeyrektir güzel. Öz sermaye karlılığı %46'lar da güzel. Kaldıraç oranları düşüyor. Cari oran çok iyi durumda. Net kar marjı %40 harika. FAVÖK marjı 38'e düşmüş. Brüt kar marjı 54 ama güzel. Evet, bir miktar sanki burada bir yavaşlama var gibi bu şirkette. Çünkü karlar sınırlıdır biliyorsunuz. Bunu daha önceki videomuzda anlattık. Sınırsız bir şey yoktur. Piyasa defterleri 3.39, FK'sı da 8.84, fena gitmiyor. Evet, gelelim Halk Bankası'na. Halk Bankası, bankalar bayağı yerlerde. 1.1 milyondan 71 milyon <laughs> olağanüstü bir düşüş. Geçen sene çeyreğine göre resmen 70 erimiş karı. Faiz gelirleri 15 milyon 15 milyon milyar faiz gelirleri, giderleri de 15 milyar. Hiçbir şey kalmamış elinde. Net ücret komisyonu 836 milyon çıkmış. Net faaliyet karı sadece 84 milyon. Çok çok kötü. Allah Allah, çok zayıf ya. Finansal varlıkları artmış, kredileri artmış, mevduatları yerinde hatta çok az artmış. Beklenen zarar karşılıkları az. Öz kaynakları düşmüş, erimiş adeta Halkbank. Enteresan. Bir de davası var tabii. O davanın nasıl sonuçlanacağı da belli değil. Faiz gelirleri yerlerde yok denecek kadar az. Karı çok düşük. Krediler stabil. Aktif karlılık gitgide düşüyor. 0,43'e kadar düşmüş. Halbuki güzel bankalarda aktif karlılık %13'lerde. Öz sermaye karı %13'lerde, bunu %6'larda. Kredi mevduat oranları %95'lerde. Takipteki kredi oranı çok düşük. Sermaye yeterlilik oranı %14. Net faiz bu şekilde FK 4. Piyasa defterleri 0,20-25 ama şirket işleri iyi gitmiyor yani. Çok zayıf diğer bankalara göre. Bir Garantiye göre, bir Akbank'a göre çok zayıf. Evet, Netaş zarar ediyor. İkinci çeyrektir zarar ediyor. Neden böyle olmuş? Dönem varlıkları artmış, duran varlıkları böyle. Finansal borçları gitgide artıyor. Enteresan. Net borçları artıyor. Öz kaynakları buna rağmen artmış. Duran varlıkların artışından dolayı ama. Çeyreklik satışlar iki çeyrektir artıyor ama FAVÖK çok kötü. Net kar çok kötü. 2-3 çeyrektir. Net kar marjı birazcık artmış ama eksi de. Öz sermaye karlılığı çok zayıf. Eksilerde zaten. Kaldıraç böyle. Cari oran idare eder. Brüt kar marjı. Evet, karlılığı hızla azalan, verimliliği hızla azalan bir şirket. Demek ki işleri iyi gitmiyor. Ödenmiş zararı 64 milyon. Piyasa değeri de 2 FK'sı yok zaten zarar ettiği için. Zaten telekom sektörü hızlı değişiyor. Dolayısıyla bu değişimle ayak uyduramadığın zaman gittikçe piyasadan aşağı doğru iniyorsunuz. Selçuk Eczacı Deposu 246'dan 283, çok az bir net dönem karı arttırmış ama dikkat ederseniz 3 çeyrektir karını arttırıyor. İşleri iyi gidiyor. Bunun da 9,5 milyar dönem varlığı var. 972 milyon duran varlığı var. Finansal borçları çok düşük. Yok denecek kadar az. Harika. Net karı 3 çeyrektir yukarı. FAVÖK yukarı. Kaynakları güzel. Net kar marjı arttırmış. FAVÖK marjını arttırmış. Brüt kar marjını arttırmış. Ama öz sermaye karlılığı maalesef %17'ye kadar düşmüş. Cari oranı güzel. Evet. Dengeli bir bilançosu var. Piyasa değeri 1.58. Sonra gelelim Mepet. Mepet petrol tesisleri arkadaşlar. Mepet petrol tesisleri de zarardayken zararını azaltmış. Belki de ileride bir iki çeyrek sonra kâra geçen şirketlerden biri olabilir. Satışları bu şekilde azalmış biraz. Brüt karı azalmış. Esas faaliyet karı zarar. Dönem varlıkları 48 milyon çıkmış. Duran varlıkları 38 milyon. Finansal borçları çok yüksek ne yazık ki. İşletme sermayesi. Eksi de öz kaynakları da çok az artmış ama duran varlıkların artışından dolayı biliyorsunuz. Artıştan dolayı da toparlayabiliyorlar. FAVÖK'leri düşüşte, satışları düşüşte, net karı düşüşte, şirketin işleri çok da iyi gitmiyor. Öz sermayede bir toparlanma var, kaldıraçta bir toparlanma var. Cari oran çok düşük, birin çok çok altında. Net kar marjı zayıf, FAVÖK marjı zayıf. Evet, kendi toparlaması gerekiyor. Eğer zarardan kâra geçerse iyi olabilir.
Gelelim Lider Factoring'e. Lider Factoring'de 3.7 milyon 6.4 milyon çıkmış net karı. FAVÖK artmış. Önceki dönem görünmüyor nedense. FAVÖK düşmüş, son çeyrek artmış. Net kar son çeyrek artmış. Hakkında çok bir şey söyleyemiyorum açıkçası. Gelelim Orge'ye. Orge 7.7'den 9.2 milyon çıkarmış. Evet, şu ana kadar gelmiş güzel bilançolardan biri. Satışları artıyor, işleri iyi gidiyor. Esas faaliyeti iyi. Dönem varlıkları 356 milyon, duranı 56 milyon. Borcu yok denecek kadar az. Harika. Çok sağlam bir bilançosu var. Öz kaynakları 250 milyon çıkmış. Bakın satışları son çeyrek düşmüş. Ama ilk senenin çeyreğine göre iyi tabii ki. FAVÖK düşmüş ama ilk senenin çeyreğe göre evet biraz FAVÖK düşmüş. Çeyreklik net karı biraz yüksek. Öz sermaye karlılığı hızla azalıyor. Bu iyi değil şirket için. %26'lardan %25'lere inmiş. Kaldıraç oranı böyle. Cari oran fena değil. Çok güzel. Borcu yok. Borç açısından sıkıntısı yok. Sadece kar marjlarında bir daralma, azalma var. FAVÖK marjı bu da mevsimsellikten dolayı olabilir. Brüt kar marjı da 26. Gelelim Avrasya. Neyse bunları bir videoda bitirelim. Avrasya 113 binden zarar etmiş maalesef. Turistik tesis. FAVÖK düşüşte, satışlar düşüşte, dönem varlıklar düşüşte. Öz kaynaklar aynı kalmış. Duran varlıklar bile azalmış. Çeyrekli satışlar 3 çeyrektir aşağı gidiyor. FAVÖK aşağı gidiyor. Karlar zayıf. Net kar marjları aşağıda. Öz sermaye karlılığı eriyor. %2'ye kadar düşmüş. Kaldıraçlar böyle. Cari oran iyi. Ama brüt kar marjları %49'larda. Enteresan. Epey işleri zayıf giden şirketlerden biri. Anadolu Grubu Holding zarardan kâra geçmiş nihayet. 355 milyon zarardaymış. 684 milyonluk kâra geçmiş. Piyasa için olumlu bir şey bu. Döneni 26.3 milyar, duranı 49.9 milyar, finansal borçları 25 milyar. Evet, finansal borçları aşırı yüksek ama son anda kırpmış. Net borcu var. Öz kaynakları 6.3 milyar çıkarmayı başarmış. FAVÖK düşüyor. Satışları düşüyor. Karı azıcık artmış. Tabii bu holdingler içerisinde işleri iyi giden şirketler olduğu gibi kötü giden şirketler de var. Biliyorsunuz Anadolu grubunda Coca-Cola var. McDonald's var. Migros var. Coca-Cola'nın işleri mükemmel gidiyor. Ama McDonald's daha yeni zarardan kâra geçti. Pardon, Burger King yeni zarardan kâra geçti. McDonald's borsada yok. Olmadığı için bir şey diyemiyoruz. Net kâr marjı zarardan kâra geçmiş. FAVÖK marjı aşağı iniyor. Brüt kâr marjı iniyor. Kâr marjları gittikçe daralıyor. Öz sermaye karlılığını arttırmış, bu olumlu. Cari oran birin altında ama fena değil. Evet, bir toparlanma emareleri var. Halk Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı HLGYO. Bu gayrimenkul yatırım ortaklıkları Kanal İstanbul'dan dolayı bir hareketlenme gözlüyorum. 18 milyondan 8 milyon ama ne kadar gerçekçi, ne kadar olur onu bilmiyorum. Beklentiler satın alınıyor ama bazen de çok hızlı bir şekilde beklentiler tüketilebiliyor. Yani borsada çabuk harcıyorlar her şeyi. Çabuk, beklentileri çabuk harcıyorlar. Ümitleri çabuk harcıyorlar. Korkuları çabuk besliyorlar. Yani çabuk, adamın çabuk harcandığı yer, hızlı harcandığı yer burası. 106 milyon 64 milyona düşmüş dönem varlıkları. Niye böyle olmuş? Duran varlıkları azıcık artmış. Finansal borçları aşırı yüksek. 487 milyon. Hiç iyi değil. Net borcu yüksek. Öz kaynakları 2.95. Evet. Satışları düşüyor. FAVÖK düşüyor.
Net kar marjı düşüşte, FAVÖK marjı düşüşte, öz sermaye karlılığı zaten düşüşte. Cari oran çok çok zayıf. Türkiye İş Bankası yine ucuz olan bankalardan 1.4 milyondan 1.8 milyar gibi harika bir kar açıkladı. Dönem karı 2 milyar, faiz gelirleri 11'den 14 milyara çıktı. Finansal varlıklar 208 milyon çıktı. Kredileri artmış. Harika gidiyor. Mevduatları artmış. Zarar karşılıkları azıcık var. Bankalarımızın yeterlilikleri çok iyi durumda. Öz kaynakları azıcık düşmüş. Belki de temettü verdiği için. Çeyreklik net faiz geliri ilk çeyreğe göre iyi durumda ama bir miktar düşmüş ama öyle bakmak lazım. Çeyreklik net kar iki çeyrektir yukarıda. Krediler hızla yukarı gidiyor. Harika. Ama aktif karlılık çok kötü. Aktif karlılık sıfıra düşmüş. Öz sermaye karlılığı sıfıra düşmüş. Niye böyle olmuş? Bu üzücü olmuş. Kredi mevduat oranı sıfıra düşmüş. Enteresan. Takipteki krediler sadece %6. Harika bir oran. Piyasa değeri defter değeri 0.31. Yani Garanti Bankası, Ak Bankası'nın arkasından gelen en iyi banka bilanço açısından. Görüyorsun 0.31. Yani defter değerinin üçte birinden işlem görüyor. Bizim, bu da Ülker grubuna ait. Ülker grubunu biliyorsunuz olağanüstü borçlara sahip bir şirket. 3.8 milyondan 442 milyon gibi çok çok kötü bir kar açıkladı. Haliyle piyasa bunu aşağı çekti. Satışlar artmasına rağmen maalesef her şey borca gitti. Bakın finansal borçları 213 milyon. Dönem varlıkları 1.1 milyar ama bunun dışında grubun genel olarak borçları olduğu için net borç yok diyor. Öz kaynakları 152 milyon. Satışlar iyi gidiyor. FAVÖK iyi gidiyor. Kar yok. Şaka gibi. Kar neredeyse yok denecek kadar. Net kar marjı 0. FAVÖK marjı 5. Brüt kar marjı 12. Öz sermaye karlılığı yerlerde %23'e kadar düşmüş. Kaldıraç oranları artmış. Cari oran 1'in altında. Evet arkadaşlar, bugünkü gelen bilançolar bu kadar. Bugünlük de işimizi yaptık. Bugün de balıkları sepete koyduk. Kendinize iyi bakın. Abone olmayanlar artık lütfen abone olun. Bakın artık konuşamıyorum yani. Abone olun diyecek kadar takatim kalmadı. Artık şu butona basın be. Basın, bu kanalı sevindirin. Beraber büyüyelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Güle güle.